Selamünaleyküm efendim. Sultan Vahdettin hakkında görüşleriniz nedir? Osmanlı padişahlarının tamamı ehli sünnet akidesi üzerinedir. Tamamı. Bakın Abbasilerin ki birçoğu tabiin var onların içerisinde. O kadar asr-ı saadete yakındır. Abbasi sultanların içerisinde yarısından fazlasının itikadı bozuktur. Mürciye, müşebbihe, bilmem ne birbirine karışıktır. Ahmet İbni Hanbel Hazretlerini itikadından dolayı şehit ettiler. O kadar eziyet ettiler ki Kur'an mahluktur diyeceksin dediler. O da demedi. Kahraman Ahmet İbni Hanbel Hazretleri. En ağırıma giden işkence şu oldu diyor. Bana derlerdi ki diyor önünde dal var, dalı tut. Havada. Dalmal yok. Böyle uzanır dalı tutardım diyor. Onlar da kerpetenle etlerimi koparırlardı. Abbasi halifeleri öyle yapmıştır. Osmanlılar da bir Allah dostu gördükleri zaman ne padişahlık rütbesi, ne ağalık, ne paşalık rütbesi. Onun önünde kul köle olurlardı. Sultan 3. Ahmet kimlerle su dökmüş abdestte? Üsküdar'da yatıyor.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri.
Hüdayi Hazretleri'nin eline ibrikle su dökmüştür. Osmanlı padişahları hakkında dünyada hiçbir vicdansız yanlış söyleyemez. En vicdansızı bile onların ne kadar yüksek karakterde olduklarını bilir ve yapar. Sultan Vahdettin de onların sonuncusudur. Ve şimdi bakın, adam saltanatında yerinde durduğu halde bilmem nerenin bankalarında bilmem kaç milyar dolarlar hesapları vardır. Sultan Vahdettin eğer sadece mukaddes emanetlerden Topkapı Sarayı'ndan bir elmas, bir bilmem ne beraber cebine koyup çıksaydı 7 sülalesi <clears throat> saltanat içinde yaşardı. Yapmadılar. Yapmadılar ve Sultan Vahdettin'in <clears throat> cenazesi 3 sene mi 4 sene rehin kaldı borcundan dolayı. Gömemediler. Borcumuzu ödeyin sonra Fransa'da. Sonradan kim ödedi, nasıl oldu bilmiyorum. Onu aldılar, Suriye'ye götürdüler. Suriye'de defnettiler. Biz kabrini ziyaret ettik orada.
Osmanlı padişahları hakkında ters söz söylemek için hakikaten vicdansız olmak lazım. Hepsi ayrı bir değer, ayrı bir kıymettir.